Merhaba arkadaşlar, bugün Yiğit'le beraber PUBG videosu çekiyoruz, değil mi Yiğit?
Evet.
Biraz konuş.
Arkadaşlar burada videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ay kıyamam, çok güzel ses çıkartıyor. Durun lan şuradan bir tane şey açayım. Malzeme sandığı. Hızlıca hemen hemen. Ne çıktı? Ya ayakkabı. <laughs> Yeter abi. Neyse VSA'la oynuyoruz.
Ahmet.
Yiğit hadi hazır ver.
Ahmet. Tamam. Başladık mı? Ahmet hadi başla.
Bir dakika arkadaşlar. Sen bu haritayı indirmedin mi ya? Arkadaşlar Yiğit. Neyse VSA'la oynamayacağız bugün. Arenaya gir. Bugün arena oynayalım.
Ya hadi.
Takım ölüm maçı. Başla.
Bir dakika bende olmuyor.
Bir dakika. Sen tıklamana gerek yok. Eğitim oynayalım ya da. Ya da boş ver. Ya da neyse başlayalım. Hazır ver Yiğit. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz, ne diyorsunuz? Buradan 4H öğrencilerle selamım olsun. Nasılsınız, iyi misiniz, ne yapıyorsunuz? Seni döveceğim. Arkadaşlar bir dakika. Mehmet'imi değiştireyim.
Lan ben niye çıkmam? Ben niye çıkmam?
Arkadaşlar maç başlamış. Go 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 go. Yiğit.
Ahmet.
Efendim zor.
Ben çıplakım.
Yalan.
Gerçekten.
Bileşi aldık. Hallederiz.
Senin öldüremediğin adamı öldürdüm ben.
Ben öldürdüm ki adam.
Ben de bir tane öldürdüm.
Oha lan, elindeki o silah AK'ydi herhalde. Bir dakika, ters düz yapacağım onları.
Arkamdan böyle şöyle.
Çift yön saldırmıyorlar. Şöyle bir göz yapayım. Çok ses çıkarttım, lazeri tak.
Ahmet.
Şöyle bir bakayım.
Ahmet.
Ses çıkartma. Arkalayacağım. Vurdum bir tane. Abi ters yön oynuyorlar.
Diyorum bilerek oynasalar kazanırlar aslında. Gördüm Yiğit seni, çıplaksın.
Hı? Ben niye çıplağım? Ben çıplak olmak istemiyorum.
Tamam Yiğit, hallederim. Arkadaşlar şu an 4 komboyum, bayağı iyi gidiyoruz. Bu arada tek bir el atacağım.
Ne?
Efsanevi 5 oldum.
Ahmet. Ahmet.
7 oldum. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum. Can basayım şurada, mermi de doldurayım. Acayip iyiyim şu an. Yaşıyoruz. Bakın sağ üstte 6 combo yazıyor. Abi ne yapıyorsun? 7 combo. Bana ne oldu lan?
Sen seni yedi komba.
Of, öleceğim diye o kadar çok korktum ki az önce. Şurada az can değil. Hayır ya. Öf. Neyse arkadaşlar 9 leşiz, bayağı iyi gidiyoruz. Abi bizimkiler ne yapıyor? Hayır, siz de beni gördünüz. Efsane oynuyorum. Hadi lazeri tak.
Benim de 10.
Ya öf. Hadi 20'ye 20, hadi takım. Arkadaşlar bu arada dersleriniz nasıl, notlarınız kaç? Ha bu arada ben matematikten 100 bekliyorum. Bakalım gelecek mi? Kay zıpla bak sağa sola. Sonra şey bir öne bakayım. Kay kay.
Ahmet ben 8 kişi öldürdüm.
8 mi?
Hı.
Yok artık, ben 10 kişi.
8 değil. Sana yakınım ha.
Evet, hem de çok.
Hı. 9 kişi öldürdüm. Ama sen kaç kişi öldürdün?
Ben burada canımı feda ediyorum. Öldüm be sonunda. <laughs> Ben 12 leş aldım.
Hı. 12 mi?
Evet.
Yok artık.
Abi 2 kişi saldırıyorlar. Bizim takım tekli saldırıyor.
Ha, sana ya. Bizim takım 4 saldırıyorlar.
Abi çok savunma oynuyoruz biz. Atak tek ben varım.
Ahmet, tutma güzel. Tutma güzel.
Adamsın Yiğit. 14 leş. Hadi takım kazanacağız. Kazanacağız arkadaşlar. Bu el kısa sürdü. Belki 2 el çekeceğim. Oha! AK-47'si varmış ya.
Ahmet ben çıplak.
Ya tamam Yiğit, anladım, çıplaksın.
Ama bana yüz lazım.
Neyse arkadaşlar iyi gidiyoruz. Allah'ım. Önümüze geçtiler. Lütfen takım, lütfen takım. Atağa geçin. Aferin bir numarayı. Hadi 15. Hadi takımımız aferin.
Aferin. Aferin.
Hadi Yiğit, Yiğit hadi hadi lütfen. Az iyi oynayın. Kaybedeceğiz.
Ben bir 10 kişi öldürdüm.
Sadece 2 kişi. Abi çok gerginim. Şu an acayip gerginim. Arkala. Ya abi. Oynamayı bilmiyorsunuz, gelmişsiniz yanıma. Hayır birinci de ben oldum 15'te işte. Arkadaşlar kısa sürdü. Bakıyorum yani 7 dakikada bitmiş.
Ahmet başlayalım mı?
Tekrar bir maç oynuyoruz.
Bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar, giydim. Üstünü giydireyim.
Ben üstümü giydim.
Bunu giy bunu.
Ben niye? Ama bu kız kıyafeti.
Arkadaşlar bir önceki el giydim, beceriksizliği yüzünden öldük. Adam
Ya ben 9 kişi öldürmüşüm. Ne diyorsun sen? Evet.
iki kişi öldürmüşsün, arenada baktık. Arkadaşlar bu arada ben 35 levelim. Nadir Babur'u da tanıtayım. Yani Aslan Nadir gerçek adı, oyundaki adı. Nadir benden kat kat iyi oynuyor. Yani Nadir'i de belki videolarda gösteririm. Nadir bu arada 4T'nin yıldız defanslarından. Canım arkadaşım Nadir. Nadir tam cibil domcuk adam.
Ama sen orada korkak korkak saklanıyorsun.
Lan senin önündeyim ben. Helal bir numara.
Ne yapayım bomba atıyor da kardeşim. Allah öldüm lan. O da benim pompamı öldürdü.
Kar oynuyorum. Uf oldu ki. Hadi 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 takım. Şu an iyi gidiyorum, iki leşim. Orada adam var. Holey'den lazer al. Abi kayıyor ya. Üf. Zeynep abla bana öyle bir ayar çekmiş ki. Bir dahakine eski ayarlarımı geri istiyorum. O ne biçim ayar? Ya bir çekil ya. Lan. Şu lazeri açayım.
Ne yapayım?
Uy. Abo.
Nerede adam yok?
Mermim biterse ben sıçtım.
Kesin bunlar kalır.
Ya öldük be. Neyi varmış M416. Benim hassasiyet ayarları iğrenç. Kayıyor hep. Siz oradan girin kıstıralım. Oynamayı bilmiyorlar amına koyayım. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe tövbe. Abi öl. Hayır abi siz ne yapıyorsunuz? Beceriksizler ekibi. Tek bir numarayla ben doğru düzgün oynuyoruz ha. Oha. Hile abi. Tak.
Oha ya 5 kişi.
Ya ben yayını kapatacağım herhalde. Neyse boşver. Holo'dan lazer alsak.
Uuu mermiyi tam geçirmişim.
Sen ne lan değil mi?
Oha.
Bak oğlum sizin ben işinizi bitiririm. Hassasiyet ayarlarımız Zeynep abla yüzünden doğru düzgün oynayamıyoruz. Ya beceriksizler ekibi. Oynamayı bilmiyorsunuz.
Ya 8 kişi olmuş. Yok.
Ya bir yürü git 8'ine başlayacağım. Ben oynuyorum bir tek ya. Ben. Hadi yenersiniz.
Oha biz daha çok oldu. Aha çarptı.
Oğlum, o elindeki silah ne yan yan tutuyor sapık gibi. Oha. Abi 31 oldular. Ya abi ölmüyor, hile ya.
Sana Yiğit'i öldürüyor. Yes be, son darbeyi de ben vurdum sonunda.
Ödümü kopardın.
Uh be.
Ahmet ödümü kopardın resmen.
Kazandık be.
Ahmet.
Hı.
Başlayalım mı?
Arkadaşlar iki maçtır kazanıyoruz. Videomuz bu kadardı.
Ahmet başlayalım mı?
Öpüyorum. Bay bay.